Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi, Rahim ve Rahman olan Allah'a hamdü sena eder. Onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem'e salatu ve selam ederek hepinize Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bugünkü toplantımıza hoş geldiniz değerli dostlar. Değerli kardeşler, kişilerin iyi niyetlerle bir araya gelerek maddi kazanç sağlamak niyeti ile kurmaya çalıştıkları şirket veya ortaklıklarını maalesef yeterince araştırma yapmadan ve de kendilerine yakışacak şekilde İslami bir ortaklık nasıl olur konusunu araştırmadan önlerine sunulan kanunlara göre kurulması ve yapılması tek alternatif olarak gösterilen mevcut, yani anonim şirket, limited şirket vesaire gibi dayatılan şirketlerden beğendiklerini tercih ederek ortaklıklarını oluşturmaktadırlar. Acaba İslam'da şirketler ve ortaklık şekilleri yok mu diye araştırılmıyor. Neden araştırılmıyor? Çünkü yıllardır İslam'ın uygulamalarını gündemimizden uzaklaştırdık ve yeni nesil İslami esaslar hakkında hiç de bilgi sahibi olamadıkları gibi ihtiyaç duydukları konularda da araştırma yapmak gereğini de duymamaktadırlar. Bu nedenle bilinmemektedir. Değerli dostlar, zira insan bildiği ve kaybettiği değerleri arar. Oysa gençliğimiz bunlardan habersizdir. Aslında her Müslüman yapacağı işin Allah'ın rızasına ne kadar uygun ve İslami esasları ne kadar içerdiğinin de hesabını baştan yapmalıdır diye düşünüyorum. Bu ortaklıkların sonucunda günümüzde ihtilafların çoğaldığı, kişiler arasında anlaşmazlıkların zaman zaman had safhaya ulaştığı, kavga ve olumsuzlukların artması sonucu muhakeme kapılarında hak arayan kişilerin ulaştıkları sonucu beğenmeyerek fiili hareketlerde bulunarak hak arama çabası içine girerek sonuçlandırmak istedikleri görülmektedir. Anlaşmazlıkların ve de ayrılmak istedikleri ortaklarının zaman zaman canına bile hiç düşünmeden kast eden ortakların işin başında kurdukları ortaklığı İslami esaslara dayandırılmadıkları için ortaklıklarının sonucu maalesef felaketle sonuçlanmaktadır. İşte bu nedenlerle sizlere bugün İslam'da şirket ve şirket ortaklığından bahsetmek istiyorum. <clears throat> Değerli dostlar, İslam'da şirket ve şirket ortaklığı var mıdır? Varsa nasıldır? Günümüzde birden fazla kişilerin ticaret yapmalarının gereği olarak şirket kurmak, yani ortaklıklarını hukuki şartlara bağlamaları, aynı zamanda piyasada karşılık bulabilmeleri için çeşitli isimler ve de çeşitli ortaklıkları içeren şirket kuruluşunu oluşturmaları gerektiğini hepimiz bilmekteyiz. Peki şirket türleri deyince Türk Ticaret Kanunu içerisinde tamamen ticari hayatın ihtiyaçları doğrultusunda oluşturulmuştur. Nasıldır? Firma kuracak olanların kuracağı şirketin e, e, türlerini hakkında bilgi sahibi olmak da o kadar önemlidir. Günümüzde halen Türk Ticaret Kanunu'na göre kurulmuş şirket türleri ve genel özellikleri ve çeşitli farklılıklar da vardır. Efendim, sizleri bilgilendirmek için bu şirketlerin isimlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Buna göre beş farklı e, ticaret şirketi söz konusudur. Bunlar şu şekilde sıralayabiliriz. bir. Anonim şirketler, iki. Limited şirketler, üç. Kolektif şirketler, dört. Komandit şirketler, beş. Kooperatif şirketleri. Bunların haricinde, bunların haricinde Türk Ticaret Kanunu'nun, Borçlar Kanunu'nun düzenlemelerinde de adi ortaklık, yani adi şirketler de yer almaktadır. Son olarak belirtmemiz gerektiği, gerekir ki komandit şirketler adi komandit ve sermayesi paylara bölünmüş komandit şirket olmak üzere de o da iki türlüdür. Peki hangi şirket türü daha avantajlı, hangi durumda hangi şirketi kurmak gerekir diye sizler düşüne durun. Ben sizlere kendi inancımıza ve özümüze uygun olan İslami şirketlerden bahis etmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, <clears throat> bahis edeceğim şirket çeşitleri yapmayı düşündüğünüz ticari faaliyetin ne olduğuna ve diğer özelliklere göre seçeceğiniz bu şirketler İslami kuruluşu olan şirketlerdir. Bunun için şirket türlerini farklı özelliklerinden sizlere bahsetmek istiyorum. Bu şirketlerin hangi şirket türünde hangi özellikler öne çıkarıyor, bunların bilinmesi elbette ki gerekir. Önce ortaklık nedir ve nasıl yapılmalıdır sorusuna cevap verelim.
İki maldan birisi, birisini diğeriyle ayrılmayacak şekilde karıştırmak, iki ve daha çok kimsenin ortak iş veya ticaret yaparak elde edecekleri karı paylaşmaları ve ortaya çıkacak zararı da göze almaları şartıyla kurdukları ortaklığın adıdır şirket. İslam'da toplumun ihtiyacı olan ortaklık şekillerine gerekli yer ve değer verilmiştir. İslam'da şirket yok mudur? Vardır. Onlar da size birazcık bahsedeyim. Birincisi mal ortaklığı, ikincisi iş ortaklığı, üçüncüsü kredi şirketi olmak üzere genel olarak üç kısma ayrılmıştır. Değerli kardeşler, bunlardan birincisi olan mal şirketi demek, ortaklar birer miktar sermaye koyup bununla yapacakları ticaretten meydana gelecek karı paylaşmak üzere şirket akdi yaparlarsa buna ne denir? Mal şirketi denir. İkincisi iş ortaklığı. Ortaklar, ortaklar mal yerine iş, sanat ve çalışmalarını ortaya koyarak iş ortaklığı kurabilirler. Üçüncüsü kredi ve itibar şirketi dediğimiz şirketler vardır. Bunda nedir? Sermayesiz, yalnız krediyle yani ödünç para kullanarak ya da veresiye mal alıp satmak suretiyle kar, et, kar etmek ve bunu paylaşmak üzere kredi ve itibar şirketi kurulabilir. Bütün bu şirket çeşitleri mufaza, inan ve müdarebe tarzlarında da olabilir. E, mufavaza dedim. Mufaza şirketi yani eşitlik esaslarına dayanan ortaklıktır. Peki bu nasıl yapılır diye sorabilirsiniz. Onu da anlatayım. Bu ortaklıkta hem sermaye miktarlarının hem de kar ve zarar paylarının eşit olması gerekir. Eşit. Ortaklar birbirlerinin hem vekili ve hem de kefilidir. Ortakların şirket sermayesi olabilecek özel mülkleri bulunmaz. Özellikle tamamen şirket hesabına çalışan, bunun dışında hiçbir özel mülkü olmayan, tüm harcamalarını şirketten yapan aile şirketleri, kardeşler veya baba ile çocuklar arasındaki bazı ortaklar bu gruba işte girebilir.
Değerli kardeşlerim, bir bakıma ortaklıkların sorumluluğuna tüm mal varlıkları ile girildiği için dişe karşı güçlü bir ortaklık da söz konusudur. Yani bu itibar edilen bir şirket olmuş olur. İbn-i Mace'nin naklettiği bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Üç ticaret muamelesinde bereket vardır. Üç ticaret muamelesinde bereket vardır. Bunlar vadeli satış, mufaza ortaklığı ve satmak için değil de yemek için buğdayı arpa ile karıştırmak. Nerede? İbn-i Mace ticaret bölümünde. Evet, böyle buyurmuş. Ortaklar arasında sermaye eşitliği bozulursa bu ortaklık inan şirketine ne yapmış olur? Dönüşmüş olur. Mufavaza e, ortaklığını Hanefi ve Malikiler caiz görürken Şafii mezhebi meşru görmemiştir. Bunlara göre mufavaza eşitlik istenilen anlamda gerçekleşmez demişlerdir. Peki inan şirketi nedir? Bir de onu anlatalım. İki kişinin ticaret yapmak ve karı aralarında paylaşmak üzere ortak olmasıdır. Bunda sermayelerin eşit olması gerekmediği gibi karın da sermaye oranlarına göre paylaşılması şart değildir. Ancak zarara sermaye oranlarına göre katlama konusunda görüş birliği de vardır. Yani inan şirketi hükümleri var mıdır? Varsa nelerdir? Biraz da o hükümlere bahsedelim. Birinci şey, çalışma şartı vardır inan şirketinde. Yani bir ortağın veya bütün ortakların çalışması şart koşulabilir. Ee, misal e, olarak sermaye, mesela sermayenin üçte ikisini bir ortak, üçte birini de diğeri verse, sermayesi az olan ortağın ayrıca şirket işlerinde çalışma şart koşulsa bu mümkündür. Peki ikinci şık, zarara katlanma şartları da vardır. Ortaklar zararı sermaye miktarlarına göre tanzim ederler. Bu konuda görüş birliği vardır. Hatta bir ortak hiç zarara katlanmamak üzere şirket akdi yapsa geçerli olmaz. Mutlaka katılması lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde gene şöyle buyurmuştur. Demiştir ki, kar ortakların serbestçe belirlediği şartlara göre paylaşılır. Zararın tazmini ise sermaye oranlarına göre olur demiş. Bu nerede? Ez-Zeylani Nasbu Riya sayfa dört yüz yetmiş beşte böyle buyurmuştur.
Eğer ortaklardan, eğer ortaklardan az kar alacak olana çalışma şartı konulursa şirket caiz olmaz. Çünkü, çünkü bu durumda diğer ortağa ne çalışma ve ne de tazminat sorumluluğu olmaksızın fazla kar şart koşulmuş olur. Bu adil olmadığı için kabul edilmemiştir. Çalışmadan maksat ortağın bizzat çalışması olmayıp mücerret bu şartın şirket sözleşmesine konulması yeterlidir. Bu da yine e, İbn-i Humam Fethül Kadir kitaplarında geçmektedir. Ancak İslam alimlerinin çoğunluğuna göre inan şirketinin geçerli olması için kar ve zararın ana paradaki paylara göre kararlaştırılmış olması gerekir. Siz paranın yüzde yirmisi koydunuz, yirmisi ben ellisini koymuşum, ellisini, öbürü otuzu, otuzunu alacak demektir, katılacak demektir. Çünkü kar ana paranın geliri, zarar ise yine ana parandan eksilmesidir. Bu yüzden prensip olarak kar ve zarar ortaklıklarının ana para oranlarına göre kurulması gerekir. Yani kar zarara benzer ve her ikisini de mala, mala tabidir. İkisi de kar da zarar da mala tabidirler. İnan şirketi temelde bugünkü anonim şirketlerinin bir çeşit benzeridir. Ancak inan şirketinde ortakların haklarını koruyucu nitelikteki bazı ana prensipler dikkatimizi çekmektedirler. Nedir bunlar? Şöyle ki, üç kişi yirmişer milyon lira sermaye koyarak inan şirketi esaslarına göre çalışacak bir süpermarket kursalar. Misal olarak söylüyorum bunlar tabii. Başlangıçta konulan efendim sermaye miktarlarını ve şirketin mal varlığı üzerindeki üçte bir haklarını belirleyen birer belge düzenlense, bu belgeyi ortaklar tasdik edince hisse senedi ne olmuş? Meydana gelmiş olur. Herkes yüzde yirmi, yüzde otuz hisse senedi almış olur. Evet, peki sonra verimli bir ticaret yapılarak hiç kar dağıtılmadan beş yıl geçse, bu şirket çalışsa çalışsa her sene kar içinde kasada tutsa ve arada beş yıl geçse, beşinci yılın sonunda şirketin mal varlığı on katına yani altı yüz milyona çıkmış bulunsa, her ortağın hissesi on katına çıkmış, yani yirmi milyondan iki yüz milyon liraya yükselmiş olur.
Evet, bu durumda yapacağız? Artık elde bulunan hisse senetlerini iptal ederek üzerindeki beşinci yıl sonu itibariyle yeni hakları kapsayan iki yüzer milyon liralık hisse senedi düzenlemek gerekecektir. Bu noktada bir ortak da ayrı, işten ayırmak isterse ya malın üç çeşit parçaya bölünüp aynı taksimde hissesi verilir ya da diğer ortaklar hissesini ödeyerek onu ayırabilirler. Bugün anonim şirketlerde ise bazen çeyrek asır geçtiği halde hiç kar dağıtılmamış, mal varlığı sürekli büyüdüğü halde hisse senetler ilk çıkarıldığı şekilde kalmıştır. Üçüncü bir şık da burada. Müdarebe şirketi peki nasıldır? Nasıl kurulur? Bir de ondan birazcık bahsedelim. Bir veya daha fazla ortak sermayeyi diğer ortak da yalnız çalışmasını ortaya koyarak şirket kurulabilir. Buna müdarebe şirketi denir. Nasılmış? Evet, elinde büyük meblağlara ulaşan nakit parası olan pek çok kimse efendim bunu işletmek, ticari bir işte kullanmak ister. Çünkü bekle, para bekletmesi bir faydası yok ona. Fakat bilgisi, tecrübesi veya sağlığı elverişli olmadığı için ne yapar? Bu arzusunu gerçekleştiremez. Yine yine toplumda ilgili, yetenekli ve ticaret e, işine yatkın birçok kimse de sermaye yokluğundan dolayı ticarete atılamaz. İşte birbirine muhtaç olan bu iki unsuru müdarebe şirketi bir araya getirir ve iki taraf da bundan karlı çıkar. Biri parasını, biri ilmini ve gayretini ortaya koyması demektir. Toplumda muattal kalmış sermayeler ve iş imkanı bulamayan kabiliyetler de ne olur? Böylece değerlendirilmiş olur. Değerli kardeşlerim, İslam'da diğer şirket çeşitlerinin de olduğu gibi müdarebe <clears throat> ve güvene, e, müdarebe şirketi güvene dayanan bir şirkettir. İşi yürütmeyi üzerine alan ortak güvene layık olmaya çalışır. Böylece giderek dürüst iş adamları da meydana gelmiş olur. Müdarebe sermaye sahibi işi yürütecek olanın uyması gereken bir takım şartlar da koyabilirmiş. Evet, para sahiplerine duyurdu. Bakalım ne koyuyor? Şöyle bir olayı size aktarmak istiyorum. İbn Abbas radıyallahu anh'dan şöyle dediği nakledilmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Abbas bin Abdülmuttalip bir malı müdarebe olarak verdiği zaman ortağına bu sermaye ile deniz yolculuğuna çıkmamasını bak şart koşuyor. Bir vadide konaklamasını, Canlı hayvan ticareti yapmamasını şart koşardı. Eğer bunları yaparsa ana parayı tazmin yükümlülüğü olacaktı. Ha, o parayı koyan bu zararlara katlanmayacak. Çünkü burada tehlike var. Onun için müdarebe sözleşmesine koyduğu bu şartları Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ulaşmış ve buna icazet vermiştir. El-Heyzem kitabında bu var. Bu duruma göre müdarebe ikiye ayrılıyor. Birincisi mutlak müdarebe, yani sermaye sahibinin herhangi bir kayıt koymaksızın işletmeciyi ticaret içinde serbest bırakmasıdır. İstediğin yere al, istediğin yere götür, istediğin yere sat demesidir. Yalnız karın paylaşma şeklini ve zamanını belirler. Der ki her sene şu ayda karı şu kadar senin, bu kadar benim olacak demesi yeterli. Başka şart koşmuyor. İkinci bir şıkta mukayyet müdarebe, geçici yani sermaye sahibi ana parayı işi yürütene verirken bazı şartlar ona öne sürer. Bu şartlar şunlar olabilir. Mesela diyebilir ki ticaretin yapılacağı yer, şehir veya belde belirlenebilir. Şu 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 şehirlerde yapacaksın ama öbür şehirlere gitmeyeceksin. İkincisi hangi çeşit maddeleri alıp satılacağını tespit edebilir. Kardeşim sen şu üç beş kalem alıp beş kalem satacaksın, başkası alacak der. Üçüncüsü akit süresi için bir tarih koyabilir. Der ki bu sizin yaptığınız anlaşma üç senelik, beş senelik, beş aylık, şu kadarlık diye bir zaman koyabilir. Dördüncüsü olarak belirli kimseden mal almayı yine belirli kimseye satış yapması istenebilir. Der ki sen efendim şurada demir çelikten şunu alacaksın, şuradaki müteahhitten şunu satacaksın gibi bir misal. İlk iki maddede görüş birliği vardır. Ancak Şafii ve Malikiler müdarabe akit süresinin tespiti ile mal alınıp satılacak kimsenin belirlenmesini kabul etmiyorlar, edilmiyorlar. Çünkü sermaye sahibi bu şartlarla yalnız kendi yararını gözetmiş olabilir. Bu hususlar, bu hususlar hakkında kötüye kullanılmasına elverişsizdir. Yani müdarebe karın paylaşılması e, anlaşmaya göre olur demiş. Nasıl olur? İşi yürütenin kastı olmaksızın meydana gelecek zarar önce kardan, bu yetmezse ana paradan karşılanır. İşi yürüten ortağın kastı olmadıkça zarardan şahsi sorumluluğu yoktur. Ancak o çalışması karşılığında karın bir bölümüne hak kazanacağı için zarar halinde ne olur? Meccanen çalışmış olur. Yani bedava çalışmış olur. Eline hiçbir şey geçmez.
Değerli kardeşler, İslam'da kısa ve uzun vadeli krediye ihtiyacı olan iş adamı kardan fedakarlık ederek müdarebe yoluyla kredi de sağlayabilir. Nasıl? Bu kredinin hesabı ayrı tutulur ve sürede belirlenmiş olur. Alınan kredi ve elde edilen karın anlaşmadaki bölümü süre sonunda sermaye sahibine iade edilir. Bu şekilde kar ve zarar ortaklığı içinde kredi temini devletten veya bu işi yürüten kredi kuruluşlarından elde edilebilir. Bankadan kredi alınmasını kastetmiyoruz burada. Onu da belirtmiş olayım. Hazreti Ömer'in oğullarının uygulaması bu konuda dikkati çeken bir örnektir. Uygulama şöyle olmuştur. Hazreti Ömer'in iki oğlu Abdullah ve Übeydullah Irak ordusuna katılmışlar. Savaş dönüşü Medine'ye dönüş için bakmışlar ki paraları kalmadığını görmüşler. Bu konuyu görüşmek için Irak bölgesinde görevli zekat memuru olan Ebu Musa el-Eş'ari'ye başvurmuşlar. Demişler ki bizim paramız kalmadı, ne yapabiliriz? Ebu Musa Eş'ari onlara Halife Ömer'e göndermek üzere topladığı zekat hazinesini göstermiş ve şöyle demiş. Bakınız, bunları size kredi olarak vereyim. Burada mal satın alarak Medine'de satarsınız. Ana parayı da müminlerin emirine verirsiniz. Yani Hazreti Ömer'e verirsiniz. Kar da aranızda ortak olur. İki kardeş bölüşürsünüz demiş. Ebu Musa krediyi teslim edip Ömer radıyallahu anh'a onu yazmış. Abdullah ve Übeydullah Irak'tan aldıkları malları Medine'de satmışlar ve ana parayı babaları Hazreti Ömer'e getirmişler. Peki Halife Ömer ne demiş? Şöyle demiş. Ebu Musa bütün orduya sizin gibi kredi dağıttı mı? Çocuklar hayır babacığım dağıtmadı demiş. Öyleyse demiş, ana parayla birlikte elde ettiğiniz karı da Beytülmal'a iade ediniz diye emir vermiş. Übeydullah oğlu şöyle demiş. Mal yolda helak olsaydı tazmin edecektik. Bu arada bir sahibi söz alarak şöyle demiş. Bakın ne diyor. Ey Ömer, bu sermayeyi kredi olarak kabul ediniz. Yani bunu muradabe şirketi olarak değerlendiriniz. Evet, böylece ana paranın tümünü ve karın yarısı Beytülmal'a, karın diğer yarısı da Hazreti Ömer iki oğluna verilecekti. Ömer radıyallahu anh buna razı olmuş ve bu hükmü uygulamış.
Evet, bakın İslam'daki kolaylıkları hep birlikte nasıl rahat bir şekilde görmekteyiz. Değerli kardeşlerim, demek ki şirket kurmak isteyenler öncelikle İslam'da hangi şirketler vardır? Bu şirketler hangileridir? Hangilerini kurmamız gerekir diye araştırma yapmaları ve ona göre şirket kurmaları, hatta kurdukları şirket için mürakip dediğimiz efendim ve kişileri de veya hakem dediğimiz kişileri de ticarette anlayan kişiler de önceden belirlenmeleri, gerçi belirlemezse de sonra da belirlense de daha iyi olur. Bu şekilde aralarındaki ihtilafın sona erdirilmesine çalışmalıdırlar. Yoksa hemen gidip de, hukuka başvurmaları bence İslami ticaret yaptıklarını söyleyen kardeşlerimizin uygun bir davranışlar olması gerekir diye düşünüyorum. Hepinize hayırlı, bol kazançlar diliyorum. Sıhhat ve afiyet içerisinde kalınız. Hayırlı kazançlar olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.